Arkadaşlar hayırlı günler. Konumuz esab 4004i Pulse Aristo makinesi nasıl kullanılır? Ekranımızın başına geçtik. Önce menü bölümüne giriyoruz. Menüyü açıyoruz. Kaynak yapılacak menüyü seçiyoruz. Hangi kaynak yapılacaksa. Daha sonra Pulse ya da metot kaynağı bölümüne girip onları seçiyoruz. Hangi bölümünü yapacaksak. Daha sonra tel bölümüne girip hangi telde kaynak yapacağımız tel tipini seçiyoruz. Kalitesini seçiyoruz. Daha sonra gaz bölümüne girip hangi gazla kaynak yapacağımızı seçiyoruz. Evet, gazımızı seçiyoruz. Daha sonra tel çapı bölümüne girip hangi çapta 1.2, 1.6 tel seçimi yapıyoruz. Daha sonra ölçüm düğmesine basıp bütün değerleri ekranda görüyoruz. Daha sonra voltaj ve tel ayarını buradan yapıyoruz. Sonra tabii ki gaz ısıtıcısı tabii ki takılı oluyor. Gaz ayarı 15 demide oluyor. Şimdi özlü tel kaynak nasıl yapılır? Uygulanır, onu gösterelim. Değerlerimiz bu. Ve kaynağımıza başlıyoruz. Arkadaşlar kaynağımızı bu şekilde denemesini yapıyoruz. Bu arada kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Tabii şimdiden çok teşekkürler. Uygulamamız bu şekilde devam ediyor. Tabii ki alın kaynağı yaptık şu an. Deneme bu. Sonra şimdi tekrardan yeni bir voltaj amper ayar yapıp ve bir de köşe kaynağı uygulaması yapmak istiyoruz. Deneme tabii ki arkadaşlar, bunlar deneme parçasında deneme yapacağız. Ama değerlerimizi ayarladık. Ekranda gördük. Şimdi köşe kaynağı nasıl yapılır, nasıl takip edilir onu yaptık. Uygulamamız bu şekil. Kaynağımızın temizliğini yapıyoruz. Tabii kaynak gözümüzü aldığı için ancak denemeyi bu şekilde gösterebiliyoruz. Şimdiden köşe kaynağımızı gördük. Kanalımı biraz zor da olsa tanıtmaya çalışıyorum. Benim adım, kanalımın adı Welding Bilgin. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim.